Biz gerçekten mali disiplin sağlamak için çok uğraştık. Ve tabii ki onun sonucunda belediyenin çok ciddi ağır bir yükü olan kiralamadan kurtarmaya çalıştık. Bu hizmet son derece önemli bir hizmet. Bakın 1954 yılından beri ASKİ var. Ve 1954 yılından beri ASKİ bu araçlara kira parası öder. Ama bu araçlar kendi kendini 2 yılda amorti eden araçlar. Yani aracı aldıktan 2 yıl sonra siz artık kira ödemeyeceksiniz. Bu yılda yaklaşık 100 milyon eder ki ciddi bir paradır bu. Ama bunlara bakmak, bunları güzel kullanmak, ömrünü uzatmak, arıza yapmamalarını sağlamak da tamamen sizin elinizde. Her birimiz devletin malını en iyi şekilde korumak durumundayız. Devletin malı milletin malıdır. Başka kimsenin değil. Bu devlet bizim olduğuna göre, bu ülkenin milleti, halkı biz olduğumuza göre devletin malı da bizim malımızdır. Dolayısıyla bunları gözümüz gibi korumalıyız. Hani kendi şahsi aracımız varsa ondan daha fazla korumalıyız. Çünkü o sizi işe gidip getiren ya da ailenizi gezdirdiğiniz bir araç. Ama bunlar halkın hizmetinde kullandığınız iş makineleri. Dolayısıyla en iyi şekilde kullanmalısınız kıymetli kardeşlerim. Hayırlı olsun ASKİ'ye de, Adana Belediyesi'ne de, size de. Ama bunları gözünüz gibi koruyacaksınız. Çok güzel, çok düzenli kullanacaksınız ki halkın hizmetinde kullanalım ve daha çok hizmet üretelim.
Sayın Başkanım.